Hasret çeken gönüllerde bir sevdadır Akçaabat. Türkü söyleyen dillerde bir sevdadır Akçaabat. Kemençenin namesinde, davul zurnanın sesinde, horoncunun çizmesinde bir sevdadır Akçaabat. Hıdırnebi yaylasında, Karadağ'ın havasında, Emine'nin oyasında bir sevdadır Akçaabat. Köfteler ızgaralarda, hamsi balık tavalarda, şimdi yeşil sahalarda bir sevdadır Akçaabat. Çınarları, selvileri görülmeli her bir yere, hele tarihi evleri bir sevdadır Akçaabat. İç içe yaylalar, köyler, yeşil maviyle dans eder. Herkes bilir, herkes söyler, bir sevdadır Akçaabat.
Şimdi de Atatürk Ortaokulu öğrencilerinden Rümeysa Çolak Arzum adlı şiiri okuyacaktır. Kendisini kürsüye davet ediyoruz.
Arzum. Bir nesil isterim tarihi bilen, kültürle yaşayıp kültürle ölen, bir dilim ekmeği bölüşebilen, acıyı paylaşıp birlikte silen. Bir nesil isterim büyüğü sayan, küçüğü severek ona acıyan, güçlü olsa bile güçsüzü koruyan, gönlü boş olana gönül taşıyan. Bir nesil isterim irfanı ola, umarım giderler hep doğru yola. Vatan, millet için girip kol kola, yola çıkan gençliğe uğurlar ola. Bir nesil isterim ilimden yana, ilmi olmayandan fayda yok sana. Önünde kitabın alıp baksana, cahil çamurundan hızla çıksana. Bir nesil isterim hedefi belli, hedef tahtasında nişanı belli. Yaş oluyor ise kırk ile elli, gözün seçmez olur, durum besbelli. Bir nesil isterim coşturup coşan, nice zorluklara ümitle koşan, geçilmez dağları delerek aşan, bayrağı uğruna yiğitçe düşen.
Yalova Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü'nü, Müdürlüğü'nden Sayın Esengül Civelek, P T T Yönetim Kurulu Başkanlığı adına Genel Müdür Sayın Osman Tural, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Antalya Milletvekili Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Volkan Canalioğlu ve İçişleri Bakanımız Sayın Muammer Güler, kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Akçaabat Anadolu Lisesi öğrencilerinden Yaren Akbulut, Akçaabat Özlem adlı şiiri okuyacaktır. Kürsüye davet ediyoruz.
Sinden gül verdi, bağrında yaşayanlar bu şehre gönül verdi. Burcu burcu tarihin kesme taşları silmiş, acılar dünde kalmış, akan gözyaşın dinmiş. Sargana bir destandır kahramanlar ocağı, gözyaşıyla ıslanmış anaların kucağı. Maziden işitirim kılıçların sesini, ab hayat sığırım ceddimin nefesini. Yaylalarında açan bin bir türlü çiçekler, gurbetteki yürekler sıla yolunu bekler. Buz tutmuş kainatı ısıtıyor güneşin, sevdalı gönülleri kavuruyor ateşin. Rıhtımdaki kayıklar ufka özlem taşıyor, sana dair anılar yüreğimde yaşıyor. Gökkuşağından almış en güzel renklerini, tarihler kanla yazmış ecdadın cenklerini. Aşkın büyür güvercinlerin ak kanadında, hasretin erguvan misali sevgi tadında. Sıksara horonu cihanda en büyük paye, Akçaabat köftesi bizde gerçek sermaye. Asumanda bulutlar ağlar gözyaşı döker, sana layık olanlar huzurunda diz çöker. Zaman nelere gebe, hem sevinç hem de acı, en acı günlerimde sen ruhumun ilacı. Akçaabat emsalsiz benzer İrem bağına, karanlıklar tükendi, geldik kutlu çağına. Gök kubbeli gün boyu yankılanır ezanlar, seni tarif etmede aciz kalır ozanlar.
Dilruba Berber, Dumlupınar İlkokulu. Dördüncü Yaren Çağlar, Kavaklı İlkokulu. Beşinci Muhammed Akşan, Atatürk İlkokulu ve altıncı Fatma Altınkaynak, Kaşüstü Cumhuriyet İlkokulu. Ödüllerini vermek üzere ilçemiz Kaymakamı Sayın Abdülrauf Ulusoy'u davet ediyoruz.
Geri gel. Yaren Çağlar. Değil mi? Ha, Muhammed pardon. Muhammed Ha. Evet. Fatma Altıcan. Evet. Bir toplu fotoğraf alırsanız. Biraz çocuklar, çocuklar. Yaklaş az. Çocuklar siz de yaklaşın. Olmaz, çocuklar hemen oraya alın. Tamam. Teşekkür ederim. Ayrılmayın bak amcayla beraber.
Ortaokullar arası şiir yarışması sonuçları. Birinci Gülşah Malkoç, Cüdübey Ortaokulu. İkinci Eda Berber, Mehmet Aslan Türk Ortaokulu. Üçüncü Sevgi Keskin, Ağaçlı Ortaokulu. Dördüncü Nursema Sağır, Bener Jordan Ortaokulu. Beşinci Hasan Aksu, Söğütlü Ortaokulu ve altıncı Mehmet Durna, Merkez Ortaokulu.
Ödüllerini vermek üzere Belediye Başkanımız Sayın Şefik Türkmen'i davet ediyoruz. Beylikdüzü Ticaret Meslek Lisesi, dördüncü Sümeyye Nur Ergan, Yomra Lisesi, beşinci Güler Yonca Sevinç, Beşikdüzü Kız Teknik ve Meslek Lisesi, altıncı Havva El, Elbir, Tonya Atatürk Çok Programlı Lisesi. Ödüllerini vermek üzere Garnizon Komutanımız Sayın Celal Bozkurt'u davet ediyoruz.
Sümeyye. Havva değil mi? Havva siz mi? Havva.
Hocam Tonya'dan geldi.
Öyle mi? Evet. Güzel, aferin. Pardon. Şeyden sonra ayrılmayın, oraya gidin. Tamam mı? Şöyle geçsin bak abi.
Mehmet Hakan Alşan ve altıncı Derya Salih Aydın. Üzere Sayın Cumhuriyet Başsavcımız Mahmut Pekdemir'i davet ediyoruz.
Dörtten beş yok. Üçüncü saat Saadet.
Rakibiniz geldi.
Nermin Aydın Siz Derya mı? Derya. Derya Saadet. Tamam. Aferin. Bir fotoğraf alalım sadece.